Ruhumu dinlendirdim, eşimi dinledim ve bu evliliğin anlamının Emrullah olduğunu anladım.
İstanbul'da bir ilk eşcinsel çift Boğaz'da düğün yaptı. Ekin ve Emrullah, biri yirmi bir, diğeri yirmi sekiz yaşında. Smokinlerini giydiler, kol kola girdiler. Belki nikah defterine değil ama bu sıra dışı düğüne imza attılar.
Hayatımı sonsuza kadar birleştireceğim adamı buldum. Birbirimizi bulduk. Söylediği gibi bütün kaygılarımızdan arınacağız.
Eşsiz Boğaz manzarası mutluluklarının fonu oldu. Teknede gerçekleşen evlilik töreninde dostları onları yalnız bırakmadı. İki yıldır birlikte olan çift resmi olarak nikah kıymalarının mümkün olmadığını biliyordu. Ama hayallerinde böyle bir düğün vardı ve bu hayallerinden vazgeçmeye niyetleri yoktu.
Birçok şeyi göze alarak birlikte yaşamaya devam etmemiz, çocuklarımız, arkadaşlarımız, vazgeçilmez mutluluğumuz. Kısacası hayatımız.
Evlilik teklifi Emrullah'tan geldi. Ekin'in teklifi kabul etmesinin ardından önce nişan, sonra düğün yapıldı. Kendi evlilik tanımlarını yapan ikili şahitler huzurunda birbirlerine söz verdi.
Bu evliliğin benim için önemi bir kelebeğin bir gününü dolu dolu yaşaması kadar önemli.
İlelebet beraberliğimize karar kıldığımız bu özel günümüze şahit, şahitlik etmenizdir evlilik.
Çift şimdi çocuk sahibi olmak istiyor. Tabii önce yasaların buna izin vermesi gerekiyor.